Merhabalar arkadaşlar. Vloguma hoş geldiniz. Bugün 12 Nisan Perşembe. Ay Perşembe diyorum pardon. Salı ve kızlarla buluşmaya gidiyorum. Tabii ki her zamanki gibi ben geç kaldım. Çünkü bilmiyorum. Gördüğünüz üzere hazırlanmaktan geç kalmış olabilirim. Niye böyleyim? Neden? Merhaba arkadaşlar.
Bak humusla veriliyor bu şavarmalar.
Vloguma hoş geldiniz. Evet işte lunch special'da öyle veriliyor.
Bir soralım bunu ya.
Tamam.
İftar şeyini. Ebru bana gül, Instagram'a böyle atacağım.
<laughs> Sen de bana gül sen.
Baya fazla
<laughs>
karşı devam edeceğiz.
Sevde'yi ben kapatıyorum. Sevde gözükme.
Hay.
Merhabalar. Evet arkadaşlar. Şimdi de Tim'e geldik. Ve French Vanilla. Vazgeçilmezimiz. Taram.
Several days later.
Nasıl olabilir ya? Bak bunlar
Kelly on extension 102. Thank you.
bunları. Hadi.
Gözüksen de ben seni keserim. Merhaba Sel. Bugün yatılı yapacağız.
Merhaba.
Sinemaya gideceğiz. Bu arada geç kalıyoruz sanırım.
Evet, geç kalıyorum.
10-11.
Koşun.
Çabuk gidelim. Arkadaşlar biz bir arkadaş edindik. <laughs> Onun doğum gününü kutlamak için pasta alacağız şimdi. Doğum gününün üstünden de bir ay geçti arkadaşlar. <laughs> Ama işte geç olsun güzel olsun.
Hediyesi yok kızın bize, biliyor musun?
<laughs> Evet. Onu alalım.
Yıldızlı. Ama saplama altı yok. Bir şey olur mu?
Direkt saplarız.
Hı.
<laughs> İkimizin beyni aynı çalışıyor artık.
Benim suyumu gördün mü?
Gördüm evet, zaten ona dedim bu ne öyle. Kırmızı güller Asel'e bir şeyler hatırlatır. Alışverişimizi yaptık. Gidiyoruz. Çok güzel çiçekler var.
Asel çocuk.
<laughs>
Bak benimki Elsalı.
Bakayım. Evet, benimki de Elsa'lı.
Sen istemiyor musun?
Verin bana da bir tane lütfen.
<laughs>
Sana şeyini vereceğim. <laughs> Nerede?
Ana da alalım onu.
Hayır, ona bunu da alalım.
Ne ona? <laughs> Evet.
Neydi? Filmin adını bile bilmiyoruz ki.
Oğlum çok hızlı oldu ya. Ben filme bakmadım bile. Fragmanına dahi bakmadım.
Ben de.
Ben de fragmanına bile bakmadım. Sanki bir kere görmüştüm ama.
Oha.
Dumbledore'un sırları mı?
Gece kaçta evde olacağız? <laughs>
Bir. Asel'in mükemmel playlisti. Beni sev mi diyor.
Şey gidiyor biliyor musun?
Evet.
Kızın evi nerede?
A police officer is walking into someone's worst
Are the police officers that react appropriately to situations. Might just be talking to somebody.
Somebody, that's how they're going to see you.
Arkadaşlar biz sinemaya girdik.
We got a breach in the perimeter.
Arada
Let's get everyone home.
Arada çıkıyor.
efekt veriyormuş.
Roger that.
Bakalım o gün yaran olacak mı?
Aynen.
Hello, Buzz. Hi.
With all due respect, sir, I'm not a teacher. Just want to manage expectations. And we're off.
Tipim kaydı yemin ederim. Merhabalar arkadaşlar. Sinemadan çıktık. Çok beğendim. Sinema çıkışı.
Zaten o kadar dağıldık ki.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar geç sinemaya gidiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Sinemadan çıktık.
Siz ne söyleyebilirsiniz? Sen ilaç sende var.
Saat 1:01.
Evet, ben direkt kuşluk yapabilirim. Babama atmıştım çünkü.
Anam
Gözükmüyor.
Jack misin falan. I was like tamam anne orası şey bina visitor parkingi vardır falan hani. Dedim. Annem de artistik yapma dedi.
Evet Asel, film nasıldı?
Ben ilk başta hiçbir şey anlamadım.
Aşağı.
Yo, bence böyle iyi.
Zeynep, film nasıldı? Asıl ikinizi yorumlamayız çünkü sizin için bu filme gittik.
Aynen.
Dinliyorum tamam. Normalde hani İngilizcesine odaklanacağım, anlayacağım. Ebru'nun orada yorumlarını dinliyorum. Bak bu buna bakıyor şöyle böyle.
<laughs> O kadar sesim geliyor muydu? Ben...
Evet işte seni bir ara durdurdum ya ben, Ebru yavaş sakin. İki tane.
I'm sorry?
Can you do... Bu arada 10 cent senin herhalde. <laughs>
<laughs> Biz...
Efendim, mantık sizi A noktasından B noktasına. Halay
C mesaj atsak.
Evet, benim çantamı.
Çok gencim. Hani biz makarna yapacaktık.
O senin fikrindi.
Vermesine gerek yok, ev onun.
Bunu çok yapıyoruz biz, durduruyoruz.
Okey. Emin misin? 5 kişi bulun.
Evet.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. <laughs> Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Arkadaşlar. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Şey almak istiyorum.
Nasıl üstümdeki?
Bitirmeye çalışıyorsun yani. <laughs> Yani kısmen.
Yaren'in. Aslında aynı. Aynı. Çok güzel değil mi? Bu ne lan? Böyle sanki hayat kara görüldü. Gerçi su görüldü.
Bayağı yakınmış ya. Çok iyi.
Aynen. Aynen. Yarın kirayı bölüşelim mi? <laughs> Ay ne kadar güzel duruyorlar böyle. Aynam çok pis. Gerçi pis değil, sadece su lekesi kalmış üstünde. Geldim eve.
Or the musical language, whichever form it takes. It's a conversation and it's a rapport with. And by the time your decades have passed, you've actually got a sort of a relationship.
Çok güzel.
Uyuyor mudur abla ya da çalışıyor şey yapıyor mudur diye.